Demek benden çok hoşlandın. Ben de çok hoşlandım.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ay.
<laughs> Hangi takımlısın?
E, Beşiktaşlıyım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben de Beşiktaşlıyım.
Gerçekten mi? <laughs> Çok güzel ya.
Yıldız Tilbe mi Sezen Aksu mu?
Yıldız tabii ki. Kokoreç mi diye?
Kokoreç! Ben... Burcun ne?
Nasıl?
Burcun ne?
<laughs> Yani e, şey ya, burcum, e, burçlar çok saçma değil mi bence? Anne babadan biz alıyoruz. Karakter burç ne ki ya hiç.
Yoksa sen kova mısın?
Tövbe de ya, tövbe de.
Kovasın sen.
Yok hocam, ne alakası var? Hiç sevmem. Şerefsizdir kovalar. Hiç sevmem kovaları.
Murat kovasın sen ya.
Of evet ya, kovayım ne yapayım ya.
<laughs>
Of of ya.
Ya ben de balığım ya.
Balık mısın?
<laughs> Of ya.
Al o zaman sen de bunu.
Ne yapayım, bağlanamayacaksın ya.
Kendini beğenmişim ben. Böyle bir egolu havalıyım ben yani. Neyse. Bir de benim yükselenim de kova.
<laughs>
Neyse hadi görüşürüz. Hesabı sen ödersin.